Arkadaşlar merhaba, Balon Kafa videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde Balon Kafa'ya bir tane yeni ev yapacağız taş tuğladan. Siz de bunu kendi Minecraft'ınızda yapabilirsiniz. Tabii ki ben birazcık böyle taslağını yaptım. E, aklımda olan bir şey var, çok efsane olacak. Şimdi aldığımız eşyalardan birkaç tanesini envanterimize alalım. Şöyle birkaç tane alsak yeterli olur. Ben bunu açabiliyor mu? Açamıyorum ya. Bir tane merdiven almamış. Hep Süleyman yüzünden. Vay, ne oldu vay? Ters maske utsa. <laughs> Aynen aynen utsa. <laughs> Güzel olmuş. Eyvallah eyvallah, sağ ol sağ ol. Ben de sana yemek yaptım. Ver bakayım. Ver bakayım. Oo vallahi var ya, teşekkür ederim. Bu hamburgerler vallahi beni kilolandıracak ya. Teşekkür ederim. Çikolata da verdi arkadaşlar. Çikolata da yedirdi de çikolata yok ki. Yani yiyecek yerim yok. Midem doldu. Ya ben buraya niye çıkamıyorum? Allah Allah. Tamam. Şimdi çıkabildik. Şimdi buraya güzel bir çatı tasarımı yapacağız. Güvercin, ne işin var senin burada? Taklacı güvercin seni. Süleyman kafayı yemiş. Niye, ne oldu ona ya? Birkaç gündür vallahi var ya çok sinir bozucu konuşuyor ya. Sınırı geçme falan diyor. Ya konuşmasın, sanki sınırı geçecek halimiz var ya. Geçsek zaten geçeriz. Yani onun artistliğini şimdi bak alırım ben, akıllı dursun. Sürekli ağlıyor değil mi? Baksana ne? Ya ne oldu, ne oldu?
Ulan bir sınırı geçe var ya size gösteririm ha.
Tamam tamam tamam, geçmeyiz geçmeyiz geçmeyiz. Allah Allah. Sınırı geçin size göstereceğim falan diyor. Tamam, sen geçen sefer geçtik, evet. Geçen sefer geçtik balon kafa. Geçtik ya vallahi var ya, çok geçtik hem de. Şimdi buradan da başlayacağız yukarı doğru gitmeye ama burası kaç blok? Yok ya, geçmedik. Bence geçtik ama senin yüzünden, sen diyorsun çüş gideceksin, ben çüş gidiyorum, bir bakıyorum dört gitmişim, beş gitmişim. Sen senden ötürü oldu öyle şeyler. Benim suçum yok yani. Şimdi bak çatının lan kanadım olmadı var ya. Ölüyordum az daha. Dur be. Dur şöyle bir tane daha. Tamam bak çatının simetrisine bakar mısın? Fena ya. Vallahi var ya çok fena yaptı. Şöyle hemen şuraları bir kapatalım. Çatının e, görünüşü güzel olacak. Ulan yanlış oldu. Senin ne işin var burada? Ya yine yanlış oldun. İnatlaşıyor mu sen benimle? Tamam böyle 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 tamam. Sonra buraya bir tane bırakalım. Oh güzel oldu. Vallahi güzel. Şimdi bu aşağı doğru iniyoruz. Çatılarda uğraşırken dikkatli olmakta fayda var. Siz olun, çatıya çıkmayın. Eviniz var. Çatıda ne işin var senin? Çatılara çıkmak. Ya sen niye kırıyorsun? Kırma la bir yeri. Oğlum senin elini attığın yerler var ya, çürüyor, bir şeyler oluyor. Lanetleniyor. Yanık ya. Sensin yanık. Dur bakalım. Şurayı bir düzenleyeceğiz. Arkadaşlar çatı bitti. Ee, şimdi bir aşağı tarafa doğru gideceğim. Burada yarım kalan bu ev dayanmaz diyor. Kesin yıkılacak. <laughs> Allah Allah. Ya niye öyle konuşuyorsun? Nereden biliyorsun yıkılacağını? Şimdi buraya şöyle havalandırma delikleri açıyoruz. Çünkü bu camları falan açmıyor arkadaşlar. Kötü kokuyorsun. Buraları şöyle bir kapatalım. Buraya bir tane cam yeri yapalım. Tamam. Bir de burayı kırsak güzel olur. Malzemeden çalmış. Aa neler diyor vallahi var ya. Lan ne malzemeden çalacağım? Buraları düzelteceğim zaten. Al senin yüzünden bak. Malzemeden çalmış diyor ya. Yanlış yeri kırdım la senin yüzünden. Dur bekle şurayı düzelteyim bari. Tamam. Delik var. Ya o delikler şeyden şeyden. Havalandırma onlar. Sen ne anlarsın? Şömine olsun evde. Başka? İki tane şömine olsun. Başka bir isteğiniz var mı? Yok, yeterli diyor. Ya Süleyman ne oldu?
İmdat, yardım edin lan.
Ya öldür şunu, öldür. La ne ölmez şeymiş. Süleyman abi getirmesene şöyle şeyleri buraya ya.
Kimi getireceğimi size mi soracağım? İşinize bakın hadi hadi. Çalışın. Bak o sınırı geçin var ya, sizi mahvedeceğim lan. Bakayım.
Allah Allah. Vallahi var ya bunun borcu falan var ya, sinirlenmiş. Tamam, buralara cam olur, tamam. Camlık yer bırakmışız. Şimdi bu üst tarafa da bir tane bırakacağız. Şuraya bir tane. Buraya bir tane. Tamam. Buralarda cam olsun. Şimdi gidip cam alacağız. Hangi renk cam istiyorsun? Bak senin yüzünden yine yanlış koydum ben buraya. Turuncu. Ama bu turuncu olmaz ki ya. Neyse turuncu cam yapacağız. Üst tarafı sen neden kırdın? Yemek lazım mı? Yok istemiyorum. İstemiyorum yemek falan. Şu anlık işimi halledeyim. Kendi evimi yapacağım. Senin yüzünden ben kendi evimi yapamıyorum ya. Bu ne oldu buna? Bir şeyler oldu buna ama neyse bunu kırsam ne olur? Tamam oldu, okey. Şimdi buradaki camları da şey yapalım, ayarlayalım. Tamam, iki tane cam oldu. Bir tane de buraya cam yapacağız. Şöyle bırakalım, tamam mı? Sonra böyle bırakalım. Tamam. Ee, evet. Bloğumuz bitti. Blok alacağız. Arkadaşlar şimdi bu çatıya böyle camlar istedi balon kafa. iki dört tane cam olsun dedi. Şimdi size nasıl yapılacağını göstereceğim. Güzel oldu ya, aferin diyor. Bak. Şimdi öncelikle mesela bunu böyle nasıl yapıyorsunuz? Bize merdiven gerekiyor. Merdiven niyetine bunu kullansak. Düşman olur, tamam. Böylesine bıraksam bakın şimdi böyle oldu ya. Bunu kırdığınızda tada! Gördünüz mü? Bayağı güzel oldu. Şimdi ev yüzde doksan olarak bitti. Camları koyacağız. altmış dört tane turuncu camımız var. Gittik cam aldık. Cam istedi. Yani turuncu cam istedi. Şöyle camları bırakalım, tamam mı? Şöyle manzarası da olsun. Mesela burası da şöyle olsa nasıl olur? Çık bakalım önümden. Ezileceğim valla. Kafana falan bir şey düşecek. Sonra seninle uğraşacağız. Tamam. Buralarda cam ekleyelim. Tamam. Nasıl oldu? Bu ne la, çikolata mı verdi sen yine? Lal ye. <laughs> Enerji için çikolata veriyor. Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun Bolkova? Şimdi bunu böyle bıraktığımızda sana bir tane üst kat yapıyoruz. Bu üst katta ne yapıyorsan yapar. Artık gizli sandıklarını mı bırakıyorsun? Yoksa başka bir şey mi bırakıyorsun? O sana kalmış. Şöyle birkaç tane şey bırakalım. Bir tane merdiven yapalım. Evet gizli. Ne yapıyorsan yap artık. Beni ilgilendirmiyor. Bizde hiçbir şey gizli değildir ya diyor. He tamam, evet evet öyle öyle. Tamam işte bak buradan gizli bir geçit falan yaparız. Bak nereden çıkacağım buraya? Ne bileyim, çatıdan gir, bacadan çık. Şuradan bir yerden çık işte, al. Böyle gidersin. Gördün mü? Kimse de giremez. Kanatı olmayan giremez buraya, gördün mü? Bayağı güzel oldu. Buraya böyle şeyler yaparız. Şimdi tuzak kapısı falan yaparız. Daha güzel durur. Şimdi ben burayı bir yükselteyim. Bir sürü çitimiz vardı. Tamam. Bunlar yükseldi. Ee, sonra aslında birkaç tane basamağı alıp buraya bırakıyoruz. Nasıl? Tata! Kapısı yok ama kapısını da şey yaparız. Bir süre sonra olur. Al buraya da bir tane yol çekelim. Heh, nasıl? Evet bitti işte. Kapısını yapacağız. Sonra artık ne yapıyorsan yap. Evin içinde at mı koşturuyorsun? Tavanda cam yok. Allah'ım sabır ver. <laughs> Tamam neyse. Süleyman abi hoş geldin.
Lan buraya yol çekme izni aldınız mı? Oğlum, oğlum para verin para.
Allah Allah. Tamam dur, al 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 al. Al iki üç tane para vereyim, al.
He tamam tamam. Bir şey olmaz ya, canını sağ olsun. Hadi görüşürüz, bay bay.
Allah Allah. Şuna bak. Evet evet evet. Buraya da çekeceğiz de. Çaktırma çaktırma. Çık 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 çabuk çabuk çabuk. Kır kır tamam. Çektik. Önceden çekiliydi, tamam mı? Hadi. Vallahi var ya. Tamam mı? Elmas gidecek ya. İşbirliğine açık. Evet evet. Şöyle şuradan bir tane cam alayım. Yukarı doğru gidelim. Buralarda cam bırakalım arkadaşlar. İstiyormuş. Müşterimiz istiyormuş. Müşteriye bak. Sabahtır evi değiştirip değiştirip. Normalde böyle bir şey yapmayacaktım ama.
Kendisi işte kırmızı camlar falan yapacaktı. Al tamam, buraya da bir şey yapalım. Ne yapalım? Bir şeyler yapalım buraya. Dur bakayım. Burası böyle birazcık çirkin durdu. Yaprak mı koyacaksın? Tamam, buralara mı yaprak koyacaksın? İyi, ne yapıyorsan yap. Tamam. Tamam, benim işim bitti. Bay bay. Hatta sana bir iyilik yapayım. Dur bekle bekle. Sen şimdi oraya bir tarla yaparsın. Tarla yapman için bekle dur bekle. Anam lan bunun altı boşmuş. Dur dur sakin ol sakin ol. Heyecan yapma lan, heyecan yapma dur. Dur heyecan yapma. Şimdi arkadaşlar mesela diyeyim belki buraya şey yapar. Neydi ismi? Tarla yapar. Suyumuz burada dursun. Direkt tarlayı besler. Tamam, bir tane daha bırakalım buraya. Şimdi burayı kapatacağız. Sonra ne yaptı bilmiyorum. Bak sınır geçme. Vallahi var ya kırar ya, yemin ederim. Sınır inşallah inşallah, hadi bakalım. Buraya bir tane su bırakalım. Sonra bu suyu böyle kapatalım. İşte burada tarla falan yapabilir yani, ekim falan yapabilir. Sınırı da tamamladık da.
Lan bana bak, sınırı geçme. Vallahi var ya gebertirim. Şu crafting table'ı kır bakayım. Ayağının altına, hadi hadi çabuk.
Kır kır onu da kır, onu kır kır, yapacak bir şey yok.
Hadi bak gidiyorum, bir daha teftişe geleceğim size, hadi. Hadi işinize bakın.
Ne bilmiyorum ki, teftişe geleceğim dedi. Neyse tamam, gel buraya koy ya balon kafa. İyicene iyicene sinirlenmiş bu arkadaşlar. Bunun bir derdi var ama ney? Yazarım derdimi kendime. Kendine dersi yazmış he. Kaderime ne bu derdi ne? Fakir yar olmuyor zengine. Diyor davul bile dengi dengine. Davul ne haber la? Tamam tamam tamam. Tamam şaka yaptım şaka yaptım arkadaşlar. Bir tane güzel bir evimiz oldu. Yani balon kafanın evi oldu. E, çatısı var işte, ne bileyim gelip buradan insanlara e, çekirdek atabilir. Mesela şöyle göstereyim. Neyi dükkanı? Dükkana kurt mu basmış? Lan dükkana kurt basmış. Geliyorum geliyorum. Arkadaşlar hemen dükkana doğru gidelim. Kurt mu? Allah lan. Kurt değil ki bunlar ya. Eee kurtlar. Aha vallaha bak ya. La oğlum dükkana sahip olsana.
Usta yardım.
Ya Allah Allah. Dur dur bekle bekle bir dakika, geliyorum geliyorum. Gel la buraya. Oğlum sen ne akıllanma. Şunu kucaklasana. Getir onu kucakla kucakla. Lava atsan onu. Onu lava at. Gel gel, lav biliyorum lav biliyorum. Gel benimle gel benimle. Gel benimle, lava atacağız. Lava atacağız gel. Gel bizim dükkanımıza öyle bir anda gelirse sana hesabını sorarız. Nerede bu? Şey yeşil suya mı atsak la? Gel gel yeşil suya atalım. Yeşil suya atalım. Nerede yeşil su? Aha burada burada. At at şunu at. Gel gönder buraya. Gönder gönder. At gitsin içine. Hadi bakalım. Dur la oğlum beni falan atarsın. Bak sakın düşme. At bakalım. Lan kaçtı. Uu, bu ne böyle? Gördün mü? Gel gel gel. Erkek sen gel hadi. Ne oldu? Gel gel ben seni atacağım ki. Al şunu al, aşağı falan bırak. Lan ben atlarım lan, sen de gelirsin. Şaka yaptım şaka yaptım. Atlamayacağım. Dur bakayım lav falan var mı ya? Yok ya, burada lav vardı ne güzel ya. Vallahi var ya. Arkadaşlar bu Süleyman abi kaç kaç. Ne işin var senin burada, gel. Süleyman abi vallahi sinirlen. Gel ya Süleyman abi, ne gerek var, boş ver ya. Sen ne uğraşıyorsun böyle şeylerle?
Ya hiç sorma bak, zaten sinirliyim, işim gücüm var, bir de bununla uğraşmayayım, hadi git işine ya.
İyi tamam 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 tamam. Ne uğraşacaksın Hüseyin? Bilmiyorum, bir şeyler olmuş dükkana. Durun dükkana doğru gidelim arkadaşlar. Süleyman da geliyor valla. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şöyle hemen dükkana doğru gidelim. Ters maskeyi dövsün diyor. Allah Allah. Hüseyin dikkat etsene. Ne alıyorsun oğlum tanımadığın insanlara?
Usta param var dedi ya, vallahi var ya almadı da bastı dedi, ustan gelecek buraya göstereceğim dedi, ben de bir şey demedim. Vallahi var ya kusura bakma be.
İyi tamam tamam, bir şey olmaz bir şey olmaz. Ya, dikkatli ol bir dahaki git satış matış yap la oğlum, para falan bak, bu ürünler lazım. Dükkan açacağız bir tane daha, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Allah Allah. Arkadaşlar ben kendi evimi çok güzel bir şekilde yapacağım. Size de gösteririm. Ev vlogu gibi bir şey olur. Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon Kafa'nın evi de dandik bir şey oldu zaten. Baksana bu nasıl bir ev ya. Kendinize iyi bakın. Balon Kafa'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Evet evet abone olun. Balon Kafa'nın kanalına abone olun. Bilgisayarı falan getir. Abone olmuşlar mı? Bakalım çabuk diğer evden getir. Orayı yıkacağız bu arada. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.